Yapan e, on Ocağa kadar ev tutuluyor, eşya alınıyor, mobilya geliyor. Kim verir Hülya Hanım? Kim
Peki
Size bunu nasıl
yapar?
bir şey merak ediyor.
anlatıyorlar?
Çok özür dilerim, bir şey soracağım. Mesela kendi maaş alıyordu.
Evet.
Maaşı ona yetiyor muydu? Tekstilden aldığı maaş?
Ya hani sade kendi cep harçlığıydı Esra Hanım.
Hayır, o aldığı maaşı, of bu maaş da bana yetmiyor, ben geçinemiyorum demiyordu.
Yok, bir şey demiyordu.
Hayır, anne baba evindeyken o paradan şikayet ediyorsa etmiyordu.
Demiyordu. Hayır, etmiyordu.
Peki sizin sorunuzu Hülya Hanım sorusunu cevaplayın.
Nasıl anlattılar size? O konu oraya nasıl geldi?
Bak kızım dedim, yapma. Siz hani dört gündür dışarıdasınız. Kimin yanındasınız? Ben bileyim. Dışarıda insan bir kız çocuğu yaşamaz. Anne yok dedi, biz ev tuttuk. Kızım nerede? Beylikdüzü'nde. Nasıl bir ev tuttunuz? Biz tuttuk. Kirayı nasıl verdiniz? Kirayı vermedik. Niye? Ee, ocağın, e, Şubat'ın on beşine kadar bize müsaade verdiler. Şubat'ın on beşinde ilk ay kiramızı verip, yavrum bak dedi.
Ay hiç öyle bir şey değil yani, ev sahipleri şu anda ekstra zam yapıyorlar.
Peki.
Var olanı az veriyor diye evden çıkartıyorlar.
Peki eşya Melike'nin arkadaşı vermiş mi?
Üzerine zam veriyorlar. Şimdi bu gençlere de biri diyecek ki siz on beşine kadar bir girin oturun mobilyanızı koyun. Ben de size on beş gün müsaade edeyim, baktım sizi beğendim.
Var mı öyle bir ya?
Böyle bir şey yok yani.
Yok.
Ba- evde oturanı yıllardır kirasını vereni daha fazla kiraya vermek için evden çıkartıyorlar.
Ben yirmi senedir İstanbul'dayım. Ben yuva kuramadım ya.
Yani böyle de bir maalesef ki insanlar bu süreçte böyle şeyler yaşıyorlar.
Benim arkadaşım benim tanıyor diye senetsiz, kefilsiz bana yirmi bin liralık eşya vermez. Verip de evime götürüp de dizemez Esra Hanım. Melike'nin bir
Siz Melike'nin nesinden şüpheleniyorsunuz?
Melike düzgün bir ayak değil.
Ailesiyle konuştunuz mu bunu? Babasına ulaşmaya çalıştınız mı?
Ben babasıyla eşim çalış konuştu.
Babaannesiyle? Hı hı.
Hani kendisiyle. Babasının dediği kelime dedi, ben kızımla başa çıkamıyorum.
Hı. Uğraşamıyorum.
Başa çıkamıyorum demiş.
Niye babaannesinde kalıyor peki?
Eşime de. Annesi sanırım bırakmış bunları.
Peki Melisa tekrar telefon attı. Melisa,
Efendim.
iyi misin şimdi?
İyiyim.
Kızım gel ne olur bak. Yalvarıyorum gel.
Sen gel dediğin zaman ben oraya gelmeyeceğim bak. Ben sana kaç kere dile getirdim.
Geleceksin.
Anne dedim, yalvarıyorum yapma dedim. Benim hayatımı mahvetme dedim.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Sen, sen,
Bana bu rezilliği yaşatma dedim.
sen beni hep kandırdın. Yok ben şu işi yapıyorum yalan çıktı. Yok ben bunu yapıyorum yalan çıktı.
Ne iş yap?
Sen benim yanıma geleceksin kızım.
Ne iş yapıyorsun Melisa?
Ben normal bir kafede çalışıyorum. Bunun kıyaslanacak, ayıplanacak ya da farklı yönde çekilecek bir durum değil zaten.
Ama şu var, mesela kafede çalışıyorum diyorsan ve kafede çalışmıyorsan burada bir e, yalan vardır.
Neden ben bunu yalan olarak söyleyeyim ki? Ben zaten çalışıyorum yani bu, bu bir şey değil. Ben her...
Melisa, kızım.
Sen bana bir e, mobilya eşyası geliyor, ben fatura kesim şeyini yapıyorum dedin değil mi bana? Ben de
Nerede?
O o zamandı, o o zamandı.
sana dedim ki, bak
O ilk
Şimdi bu bir aydan
tamam ben de sana dedim
haftaydı.
mı bahsediyoruz?
ki bir ayın içinde ben de
Bir ayın
O bir
sana dedim ki
içerisinde kaç iş?
ay önce ben daha bu eve taşınmamıştım.
Melisa sen ilkokul terksin, sana kimse muhasebe fatura kesim işini vermez. Dedim mi? Dedim. Sen bir hafta sonra bana dedi ki ben o işi bırakıyorum, kafeye giriyorum.
Anne bir şey diyeyim mi? Bir
Doğru mu?
Bir ayda kaç iş?
şey diyeyim mi?
Söyle yavrum.
Ben babama ulaşırsam çok pis olacak biliyorsun değil mi?
Ne olacak?
Kime ulaşırsan?
Bana bir tane WhatsApp hattı açsınlar.
Kime ulaşırsan?
Ben oradan senin mor... E... Hani tamam madem bak madem hani onlar kendini bu kadar şey yapıyorlar. Bana yaptığı şiddet uygulamaları ben fotoğraflarını atayım. Hani beni bu kadar rezil edeceklerine kendileri de rezil olsunlar.
Tabii ki. Şimdi Melisa'cığım bak şunu anlamaya çalışıyorum. Melisa mı Melike de mi telefon attı? Tek kişi mi konuşuyor?
Melisa kim dövdü seni?
Melisa babama ulaşırsam çok kötü olacak dedin.
Babamla ulaşırsam evet çok kötü olacak çünkü hani onun da hani bildiği şeyler var çok hani annemin oraya kalkıp doğru yani yalan yanlış şeyleri anlatması saçma.
Şunu söyleyeyim, baban hani bu anlamda seni mi koruyor?
Ben yalan yanlış anlatmıyorum ki Melisa, sen biliyorsun.
Seni mi koruyor baban? Bana
Bak beni korumuyor asla ama doğruyu konuşuyor.
baban her zaman doğruları konuşan biri, annen canlı yayına çıkıp gerçeği saptırıyor mu?
Evet saptırıyor.
Peki baban her zaman doğruları konuşurken aslında
Neyi saptırıyorum?
Her zaman değil bak şu an olan içinde hani olacak şeylerin hani ne olmuş ne, ne yaşanmış olacak şekilde doğru söylemesi açısındayım.
baban... Hı.
Hani annemin oraya kalkıp da farklı şeyleri anlatması benim
Niye annenle yaşamak istiyorsun o zaman?
Peki
Baban doğruları
bak benim ona söylediklerim dışında
olur. Bir dakika,
konuşuyorsa.
farklı şeylerin anlatması
bir dakika çok ne olur.
Konu bak burada benle seniz Melisa.
Bir dakika ya şimdi bak çok üst üste oluyor. Şimdi baban arar, baban doğruları söyler. Annene de yayına çıktığı için kızar mı?
Yok eşi izin aldım.
yayına çıktığı için kızmaz. O zaten yapmış yapacağını.
Yapmış.
Aynen. Ben anneme dedim bak oraya çıkarsan dedim beni tamamen kaybedersin.
Peki baba...
O zaten çıktı.
Kaybetmeyeceğim Melisa. Ben seni kazanırım.
Benim bu saatten sonra hiçbir kişiyle muhatap olmayacağım.
Ben seni Melike'den alırım.
Şimdi Melisa genelde ailelerde şöyle bir sorun oluyor.
Hani
Ee, hani o, sen dört Ocak'ta evden ayrılıyorsun, ayrılma sebebin farklı ama e, sonraki olaylar farklı. Hani aileler artık o son çıkmaza geldiklerine, çaresiz kaldıklarında karşı tarafın sürekli onu e, gerçek olmayan sözlerle oyalamasından dolayı aslında buraya geliyorlar.
Çaresizdim. Karakola gidiyorum. Karakol yardım etmiyor. Çaresizdim Melisa.
Sen bu bir ay içerisinde ailenle görüştün mü?
görüştüm, buluştum, eve eve gittim ya.
Tamam.
Eve ben eve gittim ya.
Ama senin nerede yaşadığını, ne yaptığını bilmelerini...
Nasıl geldin eve?
Ben korkudan söyleyemiyorum. Ben evimin nerede yaşadığımı korkudan söyleyemiyorum. Niye söyleyeyim?
Tamam. Hayır.
Ben evime gelip bana baskın yapmayacaklarını nereden bileyim? Bana o güvenceyi vermiyorlar ki.
Hiçbir anne baba evladına baskın yapamaz.
Melisacığım bak şunu bir... Bir saniye bak şunu bir yanlış anlama.
Asla.
Sen e, Şöyle bir ikilemdesin. Anne biz seninle beraber yaşayacağız ama benim evime baskın yapabilirsin ve sen beni niye arıyorsun? Şimdi çok e, dengesizlik var senin hikayende de.
Şeyler yapmaya çalışıyorum. Kenara para biriktirmeye çalışıyorum. Annemin durumu da belliydi.
Kızım ben paranı istemiyorum.
Ben ona dedim ki bana biraz zaman, bana biraz, ben benim paramı istiyorsun veya istemiyorsun demiyorum.
Ben seni istiyorum. Seni, seni. Ben para istemiyorum.
Bana dedim ki bana biraz zaman ver.
Ee?
Ben kendimi toparlayayım. Sonra beraber çıkar yaşarız. Bu gayet normal.
Niye birlikte yaşıyorsunuz? Baban mesela diyorsun ki baban doğruyu söyleme noktasında babana güveniyorsun. Babana güveniyorsun, annenle yaşamak istiyorsun. Onu anlayamadım ben.
Uzun lafın kısası ben kayıp falan değilim. Benim kimle ne
Bu çelişkiyi anlatır mısın bana?
Ama
konuştuğum, ne yaptığım belli.
Annenle yaşamak istiyorsun ama baban doğruları söyler.
Bu daha fazla uzamasın.
Ne demek bu?
Sen, ben sana sen kayıpsın demedim ki.
Ben şu an dedim ki ben bu bir ay içinde yaşadığım bir şeyleri
Ben buraya da başvuru yaptığımda da sen yanıma geleceksin kızım. Melike'den ayrılacaksın. Başka çaren yok.
dört Ocak'ta evden nasıl ayrıldınız? O gün ne yaşandı evde?
ben dört Ocak'ta dizlerim, gözüm, ağzım, burnum kan içinde polis bile kapıya gelirken beni göndermeyen ailem polisin yukarı çıkıp beni kapıdan
Hı hı.
Yavrum bak Allah için doğru söyle.
alması bir şekilde ben o evden çıktım.
O darbeler dışarıda mı olmuştu evin içinde?
Sana, sana şiddet uygulayan kimdi?
Evin içinde oldu.
on dakikanın içinde darbe nasıl vurulur kızım?
Annemle erkek kardeş
Bile kardeşin evde yoktu.
Annen ve erkek kardeşin o gün sana şiddet mi uyguladı?
yoktu. Yoktu. Evet uyguladılar.
Vallahi yoktu. Kadir yoktu Melike ile tartıştığımızda.
Uyguladılar. Sen polisle beraber mi evden ayrıldın?
Evet polisle beraber evden ayrıldım.
Peki annem e, yapmış olduğumuz o ön görüşmede şöyle bir cümle kurdu. Kızımın her yerinde morluklar vardı.
Evet vardı, ben gördüm.
Evet. Ben ondan bir gün önce de bak ondan bir gün önce de ben erkek erkek konuşamıyorum artık.
Evet.
Erkek kardeşimden zaten dayak yedim.
Duyuyorum.
Benim dizlerim yine hala bir şekilde mosmordu. Bunu annem kendisi gördüğü halde hani bir tepki vermedi.
Melisa bak burada yalan konuşuyorsun kızım.
Buyurun.
<laughs> Yalan konuşuyorum. Ben yalan konuşuyorum.
Ya ben işteydim kızım, ben işteydim işte.
Olmasın olsun o zaman.
İşteydim ben siz kardeşinle tartıştığınızda.
Kapattı tekrar. Şimdi e, o günkü olan olayla ilgili sizin ve erkek kardeşin şiddet uyguladığını söylüyor.
Bu yirmi sekiz Aralık'ta oluyor eğer şiddet varsa, ben yoktum.
Hı hı. Hı hı.
Ben zaten ilk buraya geldiğimde ben başvuru yaptığımda söylemiştim.
Bu dört Ocak'tan önce kayıp başvurusu yaptınız mı?
Yok.
Daha önce Aralık ayında kayıp, kayıp başvurusu falan.
yirmi sekiz Aralık'ta Melike, Melisa arkadaşı yılbaşı programını yapmaya gidiyorlar sözde.
He. Evet.
Ben bir cumartesi saat birde işten eve geldim. Melisa ağlıyor. Kadir de Melisa'ya bağırıyor. Ne oluyor size dedim.
Hı hı.
Hayırdır siz gene neyi tartışıyorsunuz?
Hı hı.
Kadir de dedi ki anne sen sus. Ben de niye susayım oğlum söyle bile bir şey varsa ben de bileyim yani.
Hı hı.
Dedi ki ittim dedi bazanın üstüne. Bir itmeyle bir çocuğun vücudu morarmaz.
Nerelerinde morluk vardı?
Dizlerinde morluk vardı simsiyah.
Hı hı.
dört Ocak'ta benim yanıma geldiği zaman.
Hı hı.
Gözünün önünde morluklar vardı. Dudak mosmor, şişmişti. Kollar aynı şekil. Bak Arnavutköy Taşoğlu karakoluna bağlanabilirsiniz, söylesinler.
Hı hı.
Bir on dakikanın içinde bir çocuk dövülüp de o hale gelmez.
Heh, şimdi aslında kızınız yirmi sekiz Aralık tarihinde dışarıda kayıptı.
Dışarıda dayak yemiş. Evet.
Bütün vücudunda her yerinde morluklar vardı.
Aynen.
dört Ocak'ta bu morlukların hepsini de kardeşim yaptı dedi. Sizin iddianız böyle.
Biz evet.
Ama halbuki siz yirmi sekiz Aralık'tan beri evde değildiniz, kızınızı arıyordunuz.
yirmi sekizden beri Melisa evde değildi. Melike ile beraberdi.
Anladım. Melike, heh, şimdi oldu.
Bir gece geldi eve sadece.
Bir gece geldi. Yani yirmi sekizinden beri kayıp.
Evet. Ertesi sabah geri gitmişler.
Dördüne kadar siz gördüğünüzde vücudun her yerine mor, mosmordu.
Mosmordu. on dakikanın içinde kimse o hale gelmez.
Gelmez. Peki şimdi tekrar bir e, Melisa'yı telefon hattına bağlıyorlar. Bu arada eski komşunuz telefon hattındaymış. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayına.
Ee, hoş bulduk Esra Hanım.
Merhaba, buyurun lütfen. Eski komşuları mısınız?
Ee, ben Melis, ben Mel- Melisa için aramıştım.
Hı hı.
Kim bu?
Ee, ben e, Melisa'nın annesi de beni tanıyor. E, Melisa'yı o kadına e, teslim etmeyin.
Hı hı.
Siz kimsiniz?
Neden?
Çünkü e, benim ben ismimi vermek istemiyorum. O benim kapıma
Vermek istemiyorsanız
Vermenize gerek yok.
kadar gelir bunları söylediğim için.
nasıl bağlanıyorsunuz hanımefendi? Ben sizi tanımıyorum.
Ben sizi çok iyi tanıyorum. Daha önce kocanızdan da ayrılmıştınız.
Peki şöyle, aynı mahallede mi oturuyorsunuz? Hani sizi hatırlaması açısından soruyorum.
E, bunlar daha önce Sultan Gazi'de oturuyordu. Ondan sonra Arnavutköy'üne taşındılar ama kıza hiçbir zaman gün yüzü göstermedi.
Ya yalan konuşmayın Allah için, siz kimsiniz?
Peki.
Ben sizi tanımıyorum.
Asla ben yalan konuşmuyorum.
Bu arada ş- he, anlatın lütfen, siz söylemek istediklerinizi söyleyin.
Asla. Ya şimdi e, şöyle bir şey. Kızı çalıştırıyordu. Kızın parasını olduğu gibi elinden alıyordu.
Hı hı.
Esra Hanım, benim kızım şimdi yayında
Bir dakika.
E,
ne dedi? Para bende dedi, değil mi?
Bir dakika.
orada o konuşacaksa ben susayım.
Evet.
Yalan söylediniz buradan belli hanımefendi.
Anlatsın.
E, ikincisi... E, Melisa kendini savunsa deli diye hastaneye götürüp hastaneye yatırıyordu.
Ya vakıf bezmi alemi ara
Hı hı.
Ee, üçüncüsü hem evin işini yaptırıyordu kıza hem de sosyal haklarını elinden alıyordu.
şeylerini araştırsınlar. İki ay boyunca ben kızımı orada hastanede yatırdım. Siz mi baktınız?
Neyi?
Ee, hem kızı evinin işini yaptırıyordu hem kızı çalıştırıyordu hem de kızın bütün arkadaşlarına şu kötü bu kötü deyip e, şey yapıyordu, ayırıyordu
Evet. Hı hı.
Ya hanımefendi siz
onlardan.
Evet.
kimsiniz söyler misiniz?
E, nasıl diyeyim yani Melisa'yı o kadına asla teslim etmeyin.
Sana
Bu arada
Siz
mı teslim
Melisa,
sahip çıkın.
etsinler?
bir saniye bak, Melisa bu arada Reşit yayına bağlandı. Dedi ki anne ben hayat kurup seninle yaşayacaktım, biz beraber yaşayacaktık
Evet.
Sen kimsin ki?
dedi.
Ee, Melisa asla annesiyle mutlu değildi.
Sen kimsin bağla? Bu Melike'nin bir oyunudur biliyor musun?
Neydi mutsuzluk sebepleri?
Melike'nin bir oyunudur. Kimsin sen bilmiyorum.
Melike, ben Melike'yi tanımıyorum.
Melike bağlattırdı seni.
Ben Melike'yi tanımıyorum. Ben sadece Melisa'yı tanıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi hanımefendi? Ben buradan kızımı almadan bir yere gitmem. Sen kimsin, Melike kim?
Şimdi e, Melisa'nın mutsuzluk sebepleri neydi? Yani hani çalışması, evde temizlik yapması, ay, e, evin geçimine katkıda bulunması mı?
Ee, bundan üç dört sene önce bu kadın çocuklarını bıraktı. E, kadın sığınma evine e, yerleşti.
Çocuklarımı mı bıraktım?
Evet. Ve ondan sonra kocanızdan ayrıldınız.
E, şu oğlumu, Esra Hanım oğlumu bağlayın.
Hayır, girdiniz mi kadın sığınma evine, girmediniz.
Gittim ama
Evet girdi,
Şiddetten dolayı mı?
hayır,
araştırın.
Şimdi
Evet girdi.
ben çocuklarımı asla bırakmadım.
Araştırın Esra Hanım.
bir dakika, bu arada hanımefendi gittiği yer kamp ya da tatil falan değil yani, evin içerisindeki şiddetten kaçan biri.
Ee, Melisa'yı oğlunu bıraktı. Kadın sığınmaya yerleşti. Sonradan kocasıyla barıştı.
Anladım.
Evet. Ve Melis, Melisa artık diyordu hani Melisa çok zeki, çok akıllı.
Peki
Yanlış bir şey yapacağını da sanmıyorum.
siz kafeden mi arkadaşınızsınız, arkadaşsınız yoksa bu çalıştığı muhasebecilik yaptığı yerden mi?
Yok, benim kızımın arkadaşıydı Melisa. Hatta bize bile gelmesine müsaade etmiyordu. Biz o kadar iyi aile olduğumuz halde yani
Peki
Ya ismini söyler misiniz
kızı,
kızınızın ismini söyleyin, ekranda çıkmayacak, orayı bipleriz.
hanımefendi?
ben ismimi e, vermek istemiyorum.
O zaman ben sizi yalancı muamelesiyle burada
Sizin değil, kızınızın.
Benim bak Sebahat Hanım, Sebahat Hanım hep yalan.
sahnede şey yapıyorum, tamam mı? Yalancısınız. Siz Melike'nin bir oyunusunuz, tamam mı?
Sebahat Hanım, Sebahat Hanım susun.
Melike sizi parayla tuttu. Yahut da kendini savunmak için sizi mi ön plana attı?
Sebahat Hanım susar mısınız? E, hep yalandan bahsediyorsunuz ama siz kızınızı mahvettiniz.
Ya ne biçim konuşuyorsunuz siz? Ben mi kızımı mahvedeyim? Ya kızım bağlansın.
Evet.
Az önce senden önce benim kızım bağlandı.
Ma bir anne çocuklarını bırakıp kadın sığınmaya gidip sonradan da kocasıyla arasını düzeltip onların içine gelip çocuklarına şiddet uygulamaz.
Sana ne hanımefendi, sana ne bundan?
Peki ne kadar kadın sığınma evinde kaldı?
Üç gün kaldım Esra Hanım.
E, hemen hemen e, bir yıla, yok iki üç ay herhalde orada hatta çalıştı.
Üç gün ya, üç gün kaldım.
Bir saniye. Şimdi kadın sığınma evine giriş ve çıkış tarihleri bellidir. Kadın sığınma evinde kaç gün kaldınız?
Üç gün kaldım.
Üç gün kaldınız.
Evet.
Hanımefendi üç ay, iki ay ya da üç ay diyor.
Rahmetli babam beni aradı. Kızım dedi gel ben seni alıyorum.
Hı hı.
Babam geldi beni aldı.
Şimdi şunu anlayamıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Kadın sığınma evinde kaldığı için mi Melisa annesinin yanına gitmemeli? Ş- e, nedenlerinizi anlamaya çalışıyorum.
Esra Hanım, e, bunun üç gün değildi. E, hatta kadın sığınma evinde çalışıyordu. Tekstilde çalışıyordu hem de orada kalıyordu.
Senle mi tanışıyordum?
Hayatım şunu...
Hayır, e, Sebahat Hanım hem tekstilde çalışıyordu hem de e, kadın sığınmada.
Peki siz şu anda Melisa'nın, mesela şöyle söyleyeyim, Melisa'nın nerede olduğunu, ne yaptığını biliyorsunuz. Şu anda hani anne diyor ki kızım bir Avcılar'dayım, bir Beylikdüzü'ndeyim, bir o ilçedeyim, evler düzülmüş, bu kadar paralar var ortada, ben anlayamıyorum yaşam şeklini. Yanlış yönden, yönlendiriliyor. Belki kızım, ben söyleyeyim, madde de kullanıyor olabilir dedi. Madde kullandırılıyor da olabilir dedi. Belki dedi bu işlerin içine de çekilmiş olabilir. Böyle iddiaları da var. Daha farklı fuhuş iddiaları da var. Annenin kafasında soru işareti olan. Siz Melisa'nın nerede ve kiminle olduğunu biliyor musunuz? Hani bu konuda şunu söyleyebilir misiniz? Ya Sebahat, için rahat olsun. Ben de bir anneyim.
Ya evet.
Benim kızımla da bir arkadaş, hiç merak etme.
Sizin önce bunları demeniz lazımdı. Sen gelmişsin yayına bağlanıp beni eleştiriyorsun ya.
Melisa yanlış bir şey yapmıyor. Yanlış bir yerde tutulmuyor. Yani başına bir şey gelmedi diyebilir misiniz?
Şu an benim arama nedenim Melisa'nın nerede olduğunu merak ediyorum. Bulduğunuz zaman bu kadına teslim etmeyin.
Hayatım etmeyeceğim zaten.
Sana ne edeceğiz?
Edilmeyecek zaten. Melisa annesiyle ortak yaşam kurmak istiyor.
Şu ankini, şu anki durumunu bilmiyorum ama üç sene önce gene ev tutmuştu Melisa.
Ne zaman? Üç sene önce.
Evet, gene ev tutmuştu.
Melisa mı ev tutmuştu?
Ne kadar süre?
Ee, nereden? Ne kadar süre?
Dur.
Bir hafta ev tuttu, ondan sonra gitti kızı buldu tekrar.
on beş yaşındayken yani. on beş yaşındayken kim verdi ev ya?
Peki, evet bir anlatın.
Şeye, me- merak ettim.
Şimdi ya tutmuş da olabilir. Bir anlatın. Bir hafta o evi nasıl tuttu? Kimlerle tuttu?
Melisa bize geldiğinde işte anlattı. Ben dedi ev tuttum Emine abla dedi. Ay, pardon.
Ya sizin işte yalancı buradan çıkacak ortaya.
Bizim Ömer gibi. Bir dakika.
Asla ben yalan.
Bir...
Ben sadece Allah rızası için kız için aradım.
Yalancı buradan çıkacak Emine Hanım. Siz Emine miydiniz ismi?
Emine değil mi?
Melike'nin kopyasıymışsınız demek ki.
Emine... Hayır.
Melike mi bu?
Hayır.
Tanımıyorum ki.
Peki anlatın.
Tanımıyorum.
Emine abla ben bir hafta ev tuttum dedi.
Evet, ondan sonra işte gene dedi bana huzur vermediler dedi.
İşte.
Evet.
Ya buna teslim etmeyin.
Vay be Melisa kızım
Benim amacım bu.
Hayatım
duyuyorsun değil
Teslim
benim, bak
mi?
etmeyin.
kimsenin kimsenin böyle bir yetkisi yok. Fakat sadece bir anne olarak anne
Sebahat Hanım.
E, dinle.
Sebahat Hanım sen bize gelip yemek yemedin mi? Ben size poğaça yapmadım mı?
Ben mi senin poğaçanı yedim?
Ben size poğaça yaptım, hatırlıyor
şeye döndü. Akşam kek
Allah Allah.
musunuz?
yapıyordum'a dönmedi mi?
Üç, bir sene yıl e, kadın sığınma evinde kaldı.
Kızınız üç yıl önce evden ayrıldı mı Sebahat Hanım?
Ne ara sizin evin?
üç yıl önce, üç yıl önce kızınız evden ayrıldı mı?
Ya ben ben uzatmak istemiyorum ama bu kadın...
Hayır.
Kayıp başvurusu yaptınız mı?
Hayır.
Emin misiniz?
Peki devam edin.
Evet.
Tamam devam edin.
Ya Melisa'yı buna teslim etmeyin.
Ya hayatım kimseyi kimseye hiçbir yere teslim etmeyeceğiz zaten.
Hülya Hanım. iki bin on sekizde benim kızım hastalandı.
Şunu anlamıyorum.
Benim kızımda bronşotize hastalığı var. Bir ay boyunca
Evden ayrılmadan
Sormuyoruz. Biz başka bir şey. Şu
Hayır hayır
bahsediyoruz.
anlat, bir anlatır mısınız?
diyor ki bu kadın bir sene e, sığınma evinde kaldımsa ben bunun poğaçasını ne zaman yedim?
Çok bıktım, çok bunaldım, bir hafta ayrı evde kaldım ee, ve tek başıma yaşadım dedi. Kaç kişi ev tutmuşlar?
Ya kızın e, artık sıkıntıdan yani vücutunda yaralar çıkmıştı. Yani şiddet görüyordu bu kadından.
Annesinden sürekli şiddet görüyordu.
Evet, evet aynen öyle.
Helal be bayan, helal olsun hanımefendi.
Melike'yi iyi tanıyor musunuz?
Bak size saygıyla hanımefendi diyorum.
Ya ben Melike'yi falan tanımıyorum. Ben Melisa'yı tanıyorum. Sadece Melisa'nın bu annesiyle sıkıntısı vardı.
Ya siz az önce benim evime gelip poğaçamı yediniz dediniz, şimdi tanımıyorsunuz diyorsunuz.
Melike'yi tanımıyorum. Öyle bir şey demedim. Ses kayıtlarına bakın. Yalan söylemeyin.
Yalan söylüyorsun, yalan konuşuyorsun, yalan.
Peki,
Esra Hanım isterseniz tekrar getirin ses kayıtlarını. Ben Melike'yi tanıyorum dedim mi?
vallahi şimdi deşifre alan arkadaşıma soracağım. Bu arada yayını bir taraftan, yani biz yayını yaparken yukarıda da bir arkadaşım sürekli yayını takip ediyor. Ona sorarım tekrar, şu anda hatırlamıyorum. Melike'yi hayatınızda gördünüz mü?
Ben Melisa'yı tanıyorum. Başkasını tanımıyorum. Bir de bu kadını tanıyorum.
Başkasını tanımıyorsunuz. Annenin kızıyla ilgili dört Şubat'ta evden ayrıldıktan sonra Melike ile beraber yaşam tarzından
Yok kendi gördüm. Yok yok. Şimdi ben görünce hiç şaşırmadım. Dedim Melisa gene evden kaçmış.
kaçıncı kaçışı bu?
Ya sürekli kaçıyordu zaten.
Kaç yaşından beri?
Sana mı geliyordu?
Ee, on dört yaşından beri kaçıyor zaten.
Kaçınca sana mı geliyordu?
on dört yaşında. Sizin yanınıza geldiği ve kaldığı oldu mu hiç?
Geldi evet.
Geldi. Bir sürede sizinle kaldı. Şimdi anneye tekrar
Bir süre değil, bir süre değil.
Kaç sene kaldı sizinle?
Üç dört gün kaldı.
üç dört gün kaldı.
Evet, rahat edemediği zaman
Peki.
Siz ne yaptınız?
geliyordu. Ben annesini arıyordum, ben veriyordum, veriyordum, gönderiyordum.
Üç, üç dört gün bak.
Ablacığım bak evinize git. Ev, sen gidip evinden alıyormuşsun onun.
Ya az önce Esra Hanım bana dedi ki, ben tanımıyorum ki.
Hayır, hayır, onun sorduklarını bir şey yap. Diyor ki
Bana az önce dedi ki, bir sene kadın sığınma evinde kaldı. Doğru mu? Doğru. Sonra dedi ki evime geldiniz poğaçamı yediniz. Doğru mu? Doğru. Ben bu kadını tanımıyorum ki.
ya evinde poğaça yediğin kızın evden kaçıp kaçıp bu e, hanımefendinin yanına, Emine Hanım'ın yanına sığınıyormuş.
Ben tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Hayır.
Peki sen kızını gerçekten tanıyor musun?
Kızımı şöyle tanıyorum. Kızım asi.
Hı hı.
Kendi dik kafalılığı var.
Hı hı.
İstediğini yapar. Ama evden kaçışı yok.
Daha önce evden ayrıldığı bir zaman var mı? Yani bu hayatım bak şöyle.
Arkadaşlarına giderdi.
Eve git, evden kaçmayla arkadaşına gitme başka bir şey. Şimdi anne ben bu akşam Melikelere gidiyorum. Bir gece orada kalıyorum. Anne ben bu akşam bilmem Arzu'ya gidiyorum. Bil, oradan çıkıyorum buraya gidiyorum. Kızımın nerede kaldığını biliyordum. İlk kez nerede olduğunu, kimin yanında olduğunu, ne yaptığını bilmiyorum dediğin tarih. Bu iki bin yirmi bir Aralık mı?
Evet.
iki bin yirmi bir Aralık'tan önce siz kızınızla ilgili yine karakola gidip, yine jandarmaya gidip e, kayıp başvurusu yaptınız mı?
Bir kere yaptım.
Ne zaman yaptınız?
iki bin yirmi birde ben rahmetli babam vefat etti. Köye gittim, geldim. Melisa yoktu.
Hı hı.
Aradım, açmadı telefonu.
O da bu Aralık yani.
Aralık ayıydı.
Ondan önce böyle
Aralık'ın yirmi dördünde babam vefat etti.
Hayır, bir yıl önce Esra Hanım.
Yok, iki bin yirmi birinde.
iki bin yirmi bir yılı diyor.
Hayır, e, otuz Aralık iki bin yirmi.
iki bin yirmi bir mi?
yirmide, pardon iki bin yirmide.
iki bin yirmi. Yani bir yıl öncesi, bu bir yıl içerisinde ne olduysa oldu.
Ee, evet. Ondan sonra aradım, açmadı. Korkuyla Kadir, kardeşine dedim. Kadir dedim, ablan nerede? Dedi anne bilmiyorum. Ben de karakola gittim. Başvuru yaptım. Sonra dedi, beni aradı. Dedi anne dedi ben falan bir yerde arkadaşımın yanındayım.
Hı hı.
O akşam eve geldi.
Tanıyor musun mesela gittiği arkadaşını?
Yok, tanımıyorum arkadaşını.
Peki sana arayıp da anne ben arkadaşımın yanındayım dese sen kayıp başvurusu yapmayacaksın.
Tabii ki yapmazdım. Evet.
Ama sana bunu haber vermedi.
Vermedi.
Peki kızına ulaşabilmek için bütün arkadaşlarını aradın mı?
Tanımıyorum ki, arkadaşı yoktu.
Hayır, bir iki kişi vardır mesela, atıyorum aklına gelir ki Melisa ortada yoksa Melike'yi arayayım der.
Melike vardı.
Başka?
Yağmur vardı.
Evet.
Yağmur bize girer çıkar. Zararsız kız.
Hı hı, başka?
Başka da tanımıyorum arkadaşlar.
Başka ulaşabileceğin bir arkadaşı var mı?
Yok, hayır. Bir tane de vardı, o da evlendi sanırım Adana'ya mı nereye gitmiş arkadaşı başka da.
İsmini söyleyin sadece.
Vallahi ismini bilmiyorum.
Hatırlamıyorsunuz.
Yok, tanımıyorum.
Yani kızınız ortadan kaybolduğunda aslında arayacağınız kimse yok.
Yok.
O size ulaşmak isterse mi size ulaşıyor?
Ulaşır.
Peki siz o zaman kızınız kaybolduğunda birini aradınız ya. Kızınız bunun üzerine o aradığınız kişiyle görüştükten sonra mı sizi aradı?
Ee, ben mesaj yazdım. Kızım bak sen, ben sana ulaşamıyorum, karakola gittim.
Hı hı.
Hani kayıp başvuru yaptım.
Ha.
O akşam beni aradı. Anne ben arkadaşımdayım, geliyorum.
Anladım. Yani hiç kimsenin aracılığıyla değil.
Başka bir sorunumuz yok.
Peki Melisa Erginöz ve ee, ve Melike sevgili seyirciler ortada yok. dört Ocak'ta evden ayrılıyorlar. Melisa sonrasında ailesine uzaklaştırma kararı alıyor. Ama annesi kiminle ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bir batağın içerisinde, bu işte uyuşturucu ya da fuhuş var mı bundan korkuyorum. Kızımın başına bir şey gelmesinden korkuyorum dedi. Olaylarla ilgili ihbarı olanların hepsi zaten ihbarları da var. Bazen çocuklarınızı gerçekte e, tanımıyorsunuz ya da tanıdığınızı sanıyorsunuz. Halbuki onun dışarıda bambaşka bir hayatı ve dünyası var. Bu konuyla ilgili yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi şimdilik uğurluyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler.